Max Maceraları Atlantos iki.
Ben senden bir ordu istemiştim.
Bu yumurtalardan daha binlercesi var.
Binlercesi öyle mi?
Düşman!
Sanırım karnı aç bunun.
Karnı aç bir bebek.
Anne kaplumbağaları bulduk.
O benim bebeğim. Hadi sus minik bebek ağlama. Anne sana ninniler söyleyecek.
Anne!
Ne bu böyle? Bence şu anda karşımızdaki bebeği mutanta dönüştürenle aynı sihir.
Bizim için yaptıklarınızı hiç unutmayacağız. Teşekkür ederiz.
Aslan Krallığı şu anda korkunç bir fırtınanın etkisi altında. Sahil şeridinde şiddetli yağmurlar yağıyor. Deniz seviyesi hızla yükseliyor. Halk korku içinde kenti terk ediyor. Çok tuhaf deniz yaratıklarının görüldüğüne dair bilgiler geliyor. Kötü havayla ortaya çıktılar. Başka bir açıklaması olamaz.
Gölgelerin efendisi.
Gölgelerin efendisinin okyanus incisi üzerindeki kontrolü giderek artıyor. Aklımızın alamayacağı kadar büyük bir güçle karşı karşıyayız ve zaman hızla daralıyor.
Pekala. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Rotayı Aslan Krallığı'na çeviriyoruz.
Ama krallık Beyaz Tapınağın tam tersi yönde.
Halkımı gölgelerin efendisinin karşısında yalnız bırakamam. Bize ihtiyaçları var.
Olmaz Max. Okyanusta mücadele etmek için senin aslan cesareti gücünü kazanman gerek. Gölgelerin efendisinin saldırısından kurtulmak için tek çözüm bu.
Biliyorum ama...
Sen görevine devam et Max. Her şey artık buna bağlı. Her şey.
Haklısın profesör. Sen halkımızı hemen Kartal Krallığı'ndaki Kartal Yuvası bölgesine götür.
Mükemmel fikir Max. Orada güvende olurlar.
Ha bir de profesör, kitapları bırak. Senin hayatın onlardan çok daha değerli. Bu bir emirdir.
Sen oradan beni nasıl da... E, a, e, emredersiniz majesteleri. Oh, ay, ay. Oh. <laughs> İşimiz iş.
Oo. Hmm. Oo. Merhaba Max. Senin için ne yapabilirim?
Ben e, Büyük Beyaz Tapınağa yaklaştık mı diye merak ettim.
Evet, çok yaklaştık. Sana önerim biraz rahatlayıp dinlenmen. Nefes al, gerin. Her zamanki gibi iki tekrar yap. Beni izle.
Büyük Beyaz Savaşçı'yı soracaktım aslında.
Oh.
Tam olarak neyle karşı karşıyayım?
Hmm. Ah, ah, ah,
Magus, lütfen.
Anladım. Büyük beyaz savaşçıyı soruyorsun. Onu yenmem asırlar sürdü. İnan bana zar zor hayatta kaldım.
Bu kadar basit değil Magus. Onu yendin. Bunu nasıl başardın?
Öğrenmem gereken şeyi öğrenerek. Gerçek cesaret.
Gerçek cesaret mi? Ne demek istiyorsun?
Bunu tek başına anlaman gerekiyor Max.
Evet, işte Phoenix. Ve Kane.
Ah, beni iyi bir sebep için rahatsız ediyorsundur umarım. En mükemmel eserim tamamlanmak üzere.
Max Büyük Beyaz Tapınağa doğru gidiyor efendim. Birkaç saate kadar orada olur.
Büyük beyaz köpek balığı orada yaşıyor. O okyanus cesaretinin koruyucusudur ve bunun bir tek anlamı olabilir.
E, haklısınız efendim, tek bir anlamı var. Aa, acaba e, nasıl bir anlamı olabilir?
Şapşal, Max tabii aslan cesaretini kazanmaya çalışıyor. Böylece onu okyanusta kullanabilecek. Bunu ancak koruyucu sağlayabilir. Ama bunu başaramayacak. Leviatos'a merhaba de hadi.
Aa, efendim, siz ne yaptınız böyle?
Nihayet en güçlü silahımı oluşturdum. Ve işte su yaratığı. <laughs>
Evet, sanırım geldik. Büyük beyaz köpek balığının evi.
Vay canına.
Muhteşemmiş.
Sizi Büyük Beyaz Tapınağa götüreceğimi söylemiştim. Evet, geldik işte. Size kolay gelsin.
E, Ma- Magus, e, sen gelmiyor musun?
Sana ihtiyacımız var Magus. Kim bilir bizi içeride neler bekliyordur.
Ben kendi savaşlarımı uzun zaman önce verdim çocuklar. Şimdi sıra Max'a geldi. Ben Deniz burada uyuyor.
Magus!
Aa, güçlerini kazandığında beni uyandırırsın, tamam mı?
Tamamdır Magus. Umarım... Dediğin olur. Ha. Hadi çocuklar beni takip edin.
Bu koridor tapınağın merkezine gidiyor.
Şu ana kadar iyi ilerledik.
Sakin ve sorunsuz bir şekilde.
Bence fazla sakin. Dikkatli olun çocuklar. Okuyabiliyor musun Kane?
Bu yazıyı oku ve doğru bir şekilde anla. Duvarlar yaklaştığında ya savaş ya sıvış. Hmm. Çok ilginç.
Bu şiir için çok şey söylenebilir. Ama ilginç onlardan biri değil.
Savaş ya da sıvış. Hmm.
Umarım tercih yapmamız gerekmez. Hadi devam edelim.
Asana bak. Tehlike algılıyor.
Her şeye hazırlıklı olun.
İşte başladık millet.
Oo, aman ne güzel.
Magus'un neden uyuduğu şimdi anlaşıldı.
Duvarları yavaşlatmaya çalışalım. Hop. <laughs>
Duvarların anahtarı o yazıda saklı.
Bu yazıyı oku ve doğru bir şekilde anla. Bu duvarlar yaklaştığında ya savaş ya sıvış. Hadi çocuklar düşünün.
Bu duvarlara direnmek imkansız. Denedik, olmuyor işte.
O zaman savaşacağız. Aa!
Ne?
Aa!
Ne? Yorum doğru ama yön yanlış. Bakın. İlerlemeye devam edelim.
Bence bu taraftan. Gidelim.
Artık çok geç. Buradan çıkamayacağız.
Engel olursam kurtuluruz.
Aa, aa, yetiştik.
İçimden bir ses, beyaz tapınak bu kapının arkasında diyor.
Herkes tetikte olsun.
Ha? Ha. Belki bu adam bir şey biliyordur. Bakar mısınız acaba? Ne? Bu heykeller canlıymış.
Ha?
Aa! Ha?
Hı?
Bu beyaz tapınağın sihri. Hikayeler doğruymuş.
Buradan hemen çıkmazsak bizim hikayemiz sona erecek ama.
Au, au, au.
Aa! Aa!
Ha?
Ha? Durum hiç iyi değil.
Aa! Yedek planımızın olduğunu söyleyin.
Ana plana göre hazırlanmıştım.
Beyaz Tapınak hakkında ne biliyorsun? Her şeyin faydası olur.
Çocukken tuhaf hikayeler duymuştum. Hareket eden nesnelerden ve kara sihirden bahsedilirdi. Ama hiçbirine inanmazdım.
Bize bunu daha önce söylemek aklına gelmedi mi?
Saçmalık olduğunu düşünmüştüm. Ama anlaşılan çok yanılmışım. Demek ki büyük beyaz sihir anlatıldığı gibiymiş.
Oh.
Artık bu bilginin bize faydası yok.
Yani bu heykelleri durdurmak için önce sihri durdurmamız gerekiyor.
Evet, tek yolu bu.
Biz onları oyalarız Max. Sen git.
Kabalığım için affedin.
Özrün kabul edilmedi. Ne istediğini söyle kaçak yabancı.
Okyanus cesaretini kazanmam gerekiyor. Kara ve denizlerin kaderi tamamen buna bağlı.
Çok ilginç. Ama senden önce gelen diğer aslanlar gibi hak ettiğini ispatlamak zorundasın. Gel hadi genç savaşçı. Önce benimle savaş, sonra da büyük ödülünü kap. Sana meydan okuyorum.
Ah, kötü bir şeyler oluyor. Oh, ah, oh, oh, okyanus sezgisi çıldırmış gibi çalışıyor. Oh, hey. Ah, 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 oh, ah, ah. Bu gördüğüm kesinlikle iyiye işaret değil. Ah. Uyku keyfi resmen bitmiştir.
Aslan gücü!
Dikkate değer bir savaşçısın genç aslan. Kullandığın sihir çok güçlü. Okyanus cesaretini kullanmayı sonuna kadar hak ettin. Ama seni uyarıyorum. Bedeli çok ağırdır. Sence bu bedel ne olabilir Max? Ya da senin için gerçek cesaretin anlamı nedir?
Hayır!
Beni gerçekten etkiledin genç aslan. Bu durumda okyanus cesaretini kullanmana izin vereceğim.
Arkadaşlarım ne olacak?
Onları gözden çıkarman gerek genç aslan.
Gözden çıkarmak mı?
Sana bedeninin ağır olduğunu söylemiştim.
Dostlarımı asla feda etmem.
Hiçbir işe yaramazlar. Sana ayak bağı olurlar. Kararını ver. Sonsuz bir güç ya da işe yaramaz dostlar.
Sana cevabımı verdim.
Şu anda bütün dünyanın geleceği tamamen sana bağlı Max. Bizi boş ver. Aslan cesaretini alman gerek.
Bir köpek balığı generali her zaman görevi uğruna gerekirse ölmeye bile hazırdır. Ve ekip arkadaşları için.
Köpek balığı olmadığımız için çok şanslıyız değil mi Spike? <laughs>
Hayır. Gücümü artırmak için dostlarımı feda etmeyeceğim. Bu korkaklık olur. Onursuzluk olur. Mutlaka başka bir yolu vardır.
Hayır, ne yazık ki başka bir yolu yok. Arkadaşlarını dinlesen iyi edersin. Dünyayı kurtarmak için bu güce ihtiyacın var. Kararını ver hadi. Bu kararı veremezsen senin yerine ben vereceğim genç aslan.
Hayır!
Max!
Ne? Ama ne oluyor böyle? Yoksa ben... Her şey bitti mi yani?
<laughs> Hayır, hala yaşıyorsun. Arkadaşların da yaşıyor.
Ha, çocuklar!
Max!
Ha? Hmm.
Ha, tamam, tamam, durun, tamam.
<laughs> Yavaş ol.
Gerçek cesaretin ne demek olduğunu bize gösterdin genç aslan. Okyanus cesareti artık senindir.
Teşekkür ederim majesteleri.
Önce vücudunun bu enerjiyi emmesi... Neler oluyor böyle?
Ha!
Aa! Aa!
Magus!
Ha?
Aa, merhaba.
Magus, ne oluyor? Ne işin var burada?
Bununla savaşacağım.
Ha? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Gel hadi, savaş benimle. Ah! Köpek balığı öfkesi. Ah!
Ha? Ee? Aslan gücü! Ha?
Siz hemen Phoenix'e gidin. Ben bu yaratığın icabına bakarım.
Hayır Kane, biz bir takımız ve birlikte kalacağız.
Gerçekten bir takım mıyız?
Hadi millet, peşimden gelin. Ha?
Dikkat edin!
Aferin sana Leviatos, aferin sana. Artık Max'in işi bitti. <laughs> Aslında bir taşla iki kuş vurduk. Artık Kane de yok. <laughs>
Max Maceraları Atlantos iki.